Merhaba arkadaşlar, ben Ahmetcan Fazlıoğlu. Bu YouTube bunu bir türlü de Türkçeyi çok fazla <laughs> konuşamadığım için şey yapamıyorum. Toparlayamam. Bu YouTube dünyasına ilk kez katılıyorum ve katılma amacım e, yazdığım hikaye kitabının masraflarını çıkartıp bastırmak. Burada e, sizden yardım istiyorum. Sizin bana ol, yani sizin sayenizde, abone olmanız sayesinde ve beğeni sayısı sayesinde bütün masraflarımızı çıkartıp hayırlısıyla hikaye kitabımızı basacağız. Benim yüz yirmi sayfalık bir hikaye kitabım vardı. Maalesef ki taşınma esnasında kayboldu. On, çok emek vermiştim. Çok çok yorulmuştum yani onu yazarken. Şimdi uzun bir sürenin ardından sonra tekrardan başlamak istedim. Ve bunu da sizin sayenizde olacak inşallah. İki çok değişik bir e, kanal olacağını size söyleyebilirim. Yazacağımız hikayede sizin de bir imzanız olacak. Sıklıkla ve çok sık bir şekilde genellikle video çekmeye, video yüklemeye çalışacağım. Düzenli olmak üzere. Ee, konumuz şu şekilde olacak. Aynı bir film gibi düşünün. Ee, korku, gerilim, komedi, aşk, duygusal, fantastik, aklınıza ne gelebiliyorsa bir hafta boyunca o konular işlenecek ve e, sizden ricam, Instagram adresimi size vereceğim. D M yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Başınızdan geçen olayları ya da hikayeleri çok özel değilse anlatarak ve ben de güvenlik açısından isimlerinizi değiştirerek hikayemizi oluşturacağız. Ve ileride bir gün çıkarttığım zaman kitabı iki tane yazar olacak kapakta. Birinci yazar tabi yazdığım için kitabı ben olacağım. İkinci yazarımız ise siz abone olan ve bana hikayelerini paylaşan, başından geçen olayları, çok özel olmayacak şekilde olan olayları yazaraktan e, beraber yapacağız ve ikinci yazarımızın adı da halk olacak. Sizler olacaksınız. Çok doğal bir insanım. Ne arkaya bir fon müziği ne de gerilim ne de ne başka bir şey. Hiçbir şey koymayacağım.
Öyle doğal, kendi halinde, kendi çapımda video yapacağım. Çok fazla profesyonel olamasam da bu konuda elimden geleni yapacağım ve sizin de desteğinize ihtiyacım var. Şimdi daha fazla nasıl ne söyleyeceğimi bilmiyorum bu konuda ama dediğim gibi en az her bir bölüm, her bir konu on sayfa olacak. Hani çok fazla yer gönderdiğiniz hikayede çok fazla seçememiş olmayacağım çünkü bazıları dışarıda kalmış olabilecek ama eğer tutarsa ikincisinde ve üçüncüsünde daha bunun ikincisini ve üçüncüsünü yazacağım, hikayenin ikincisini ve üçüncüsünü yapmayı düşüneceğim ve bu şekilde sizin de o ikinci de üçüncü de bile hikayede imzanız olacak. Sizden tek istediğim abone olmak, beğenmek ve arkadaşlarınıza, dostlarınıza önermek. Benim e, doğal halim işte bu. Hepinizin gördüğünüz gibi ev hali. İşte böyle. Çok doğal, çok neşeli ve komik bir yapıya sahibim. Dişlerden de anlıyor, anlıyor olabilirsiniz zaten. Şimdi diyeceklerim böyle. Bu birazcık kısa ve kısa video olmuş oldu aslında ama yapacak bir şey yok. İlerleyen zamanlarda videomuz, video sınırımız on dakika olacak. Ve sizden ricam bana hikayelerini attığınız zaman kısa ve öz atın. Bazen yorumlarınızı, yorumlarınızı da okuyacağım. Yorumlardan da bana yazabilirsiniz. Her yoruma kalp bırakıyorum. <laughs> Tabi çok fazla ama ya da fark etmez. İstediğinizi söyleyebilirsiniz yani. Ben çok doğal biriyim. Yani böyle. Ben çok doğal. Yani işte çok görüyorsunuz ben çok neşeliyim işte. Ama dediğim gibi sizin sayenizde hikaye kitabımı e, çıkartmış olabileceğim. Ve bunun içinde sizin desteğinize ihtiyacım var. Ve tabii ki de sizin imzanız olacak. Her bir satırında sizin bir parmağınız olacak. Bir emeğiniz olacak. Bir cümleniz olacak. Olayları çok farklı ve çok dolaylı bir şekilde anlatacağız. Gerek hikaye kitabı, gerek hikaye kitabını dökeceğim, gerek YouTube'da sizin de attığınız hikayeleri okuyaraktan video olaraktan paylaşacağım.
Dediğim gibi isim is, isim vermemi istemiyorsanız isim vermem, isimleri değiştiririm. Ama sizin desteğinize ihtiyacım var. Ve sizden bu desteği göreceğime eminim. Size güveniyorum. Abone olup olmayana, beğenip abone olmayana ya da izleyip de beğenmeyen, olup ya da olmayan fark etmez. Hepinizden çok teşekkür ediyorum. İzleyenlerin ilgisi olabildiyse ona da teşekkür ediyorum. Bence başaracağız. Hep birlikte başaracağız bunu. Ben buna inanıyorum. Başaracağız. Siz de buna inanın. Sizin de bir imzanız olacak. Dediğim gibi ben çok doğal bir insanım. Katılma amacım da belli. Sadece yazdığım hikayeyi çıkartmak. yüz yirmi sayfalık bir hikayemiz vardı. Maalesef o taşınma esnasında kayboldu. Çok üzüldüm açıkçası. Bir daha yazmayı hiç düşünmemiştim ama şimdi sizinle beraber tekrardan başarmak istiyorum bu işi. Lütfen bana yardımcı olun. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Sosyal mesafemizi koruyalım. Maskemizi takmayı unutmayalım. Teşekkürler.